Merhaba arkadaşlar. Bugün bizi bu üç güvercin uyandırdı. Onlara biz de yemek verelim dedik. Bakın.
Her sabah gelip yemek mi istiyorlar?
Şu anne, şu anne, bunların ikisi de yavru.
Evet. Babası gelmemiş ama.
Evet, babası da şunun gibi sütlü.
Birkaç sabahtır babası geliyordu. Bugün anne gelmiş.
Evet.
Bugün babası doymuş galiba.
Babası diğer yavrulara bakıyordur. Bunların yeni yavrusu olmuş olmalı. Çünkü anne çok zayıflamış.
Anne kaçtı ya. Anne yavrusundan dayak yiyor arkadaşlar.
İyileşmiyor.
Biraz değişik. Aha.
Aa, bu çok yaramaz bir <laughs> talaş.
Şey dövüyor. Hayır, bu çok yaramaz.
Tatlım.
Kardeşini de dövüyor.
Yiyecekler azalınca diğerlerini kovuyor. <laughs>
Ha, geliyor bir daha.
Hadi çok koyun da diğerlerini dövmesin. O evin yaramaz oğlanı o kahverengisi.
Evet. Gel tatlım, gel tatlım.
Anneni çağırsana. Nerede annen?
Gel.
Gel gel gel.
Evet, anne de oraya kaçmış.
Kafe, sütlü kafe.
O galiba doymuş ya.
Yavrularını mı bekliyor?
Ya da poz veriyor. Video çektiğimiz için poz veriyor.
Gelin gelin gelin.
Fotoğraf çektiğimizde sana poz veriyor. Anne, şunun videoda fotoğrafını çekeceğim. Videoda fotoğraf çekebiliyoruz.
Gelin. Annesi de geldi. Dur annesine de biraz atayım.
Anne dur, videoda fotoğrafını çekebiliyorum. Bak şuna basıyorum. Çektim. Cici. Cici kuş. Gel cici kuş. Cici kuş.
Cici kuş.
Cici kuş. Cici kuş. Cici. Yaramaz kuş. Yaramaz kuş. Dövülen kuş. Gel. Gel. Daha da fazla gelir misin? Daha da fazla gelir misin?
Hayır hayır, elini alma. Biraz bunları ilk bir doyuralım.
Ama. Tamam.
Çünkü çok açlar.
Sen de ayılık yapma.
Tamam. Çok şirin yemek yiyor ya.
Bazılarını üstümüze atıyor. Ye- Dün de
Anne de geldi.
Aa, anne de.
dün de şey yapmıştı senin üstüne.
Hangisi de anne göstersene.
Şu.
Hmm.
Bu da yavru. Yavru bu da.
Yaramaz yavru annesini dövdü biraz önce.
Evet.
Önce dayak yedi, sonra anneyi kovdu. Yiyecek bir şey kalmayınca hepsini kovdu.
İntikam.
<laughs>
İntikam anne, intikam. Annesi ona vurdu ya.
Kardeşini de vurdu ama.
Neden kovuyorsun sen?
Yemekler ona, ona kalsın istiyor.
Neden kovuyorsun? Ben de sana kovarım.
Bak yemekler azaldı, gene mi kovdun?
Biraz atalım.
Bak şimdi onu da kovacak. <laughs> Seni aç gözlüsün.
Hadi atalım.
Hayır ver bana da ver biraz. Ekmek bana da ver. Ah.
Bu
Attım.
küllü beyazı da çok korkak. Ama o kadar aç ki arkadan koyuyor.
Aynı.
Neden koyuyorsun?
Ne?
Uzağa attım.
Hmm.
Onu da atayım.
Ah. İçeri geç.
En açımız da sensin yani. Hı?
O büyüyünce çok şişko olacak ya.
Obez olacaksın, obez.
Sen büyüyünce bu kadar olacağım.
Artık doyuyorlar galiba.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça, hoşça kalın.